Merhaba arkadaşlar. Bugün size antika yapımını göstereceğim. Şeker antika yapıyorum. Kumaşım e, etual linen keten. Bargello nakışı yaptım. E, bir şimen tabla, büyük bir şimen tabla. Ama şu anda ütüsü falan olmadığı için size çok da göstermek istemiyorum. Daha sonra e, ütülü haliyle gösteririm. Evet, antikamıza geri dönelim. Şimdi bir kıs, bir e, kenarını yaptım. Diğer kenarını gösteriyorum. Önce ip çektim. Yani yaklaşık yedi tane şöyle sayaraktan ip çektim. Dört tarafında köşemi yaptım ve antikama başladım. Antika içinde ipim ipek iplik kullanıyorum. Oyalı'nın ipek ipliğini kullanıyorum. Size daha sonra tel çekme ve köşe kıvırmayı da göstereceğim. Şimdi hepsini birbirine karıştırmak istemedim. Ayrı ayrı çekeyim istedim. Şimdi şöyle kenardan başlıyorum. Bu en kolay size gösterdiğim şekli. Şimdi dört tel alıyorum. Aşağıdan giriyorum. İpimi çekiyorum. Daha sonra iki tele ayırıp tekrar aşağıdan çıkıyorum. Şimdi birazdan dönünce tam belli olacak şey antika. Şimdi sonra bir dört tel daha alıyorum. İpimi hafifçe çekiyorum. Tekrar iki telden ayırıp onu da aşağıdan yapıyorum. Dediğim gibi bu en kolay yoludur. Bakın kendiliğinden oluştu. Şimdi bir tane daha göstereyim size. Dört tel dediğim şöyle sayın. bir, iki, bir, iki, üç, dört. Şimdi sizin kumaşınıza göre farklı olabilir çektiğiniz teller. Şimdi bu gardenya, şey, pardon, etual olduğu için biraz daha kalın. Şimdi şöyle yaptım. Tekrar ikiden aşağıdan aldım. Ve ipimi yavaşça çekiyorum. O kendiliğinden oluşuyor. Tekrar bir dört. Evet, oldu dört. Ve iki. Şimdi bazen iplerin hani şeyleri birbirine girebilir. O ona sıkıntı yapmayın. Eğer bir hata olursa da hiç sökmekten çekinmeyin. Hatalarımız olabilir. Sökün. Evet, çevirdim. Umarım anlatabilmişimdir. Bakın dört.
Ve ikiden aynen geri dönüyorum. İpinizi de öyle bir ayarlayın ki bir köşeyi tam bitirecek şekilde ayarlayın. Yani köşe bittiğinde buradan böyle geldiğinizde şöyle ipiniz burada bitmiş olsun. Burada tekrardan yeni bir ip takın ki ortada ipiniz bitip e, ben ne yapacağım demeyin. O zaman antikanız da düzgün olur. Evet, şu şekilde tekrar göstereyim. Şöyle yaptığım yerleri. Evet. Bargello nakışım. Evet, e, görüşmek üzere. Hoşça kalın.